Sevgili dostlarım, değerli yoldaşlarım, mücadele arkadaşlarım, öncelikle Kobane'de şehit düşen, Gezi direnişinde şehit düşen tüm yoldaşlarımı, devrime olan bağlılığım ve faşizmin tüm zulüm ve inkar politikalarına karşı çeliğin aldığı suyu unutmadan direnişine devam eden mücadelesine bağlılığımla hepinizi saygıyla selamlıyorum yoldaşlarım. Hoş geldiniz. Sevgili dostlar, değerli yoldaşlar, bugünkü gecemiz ırkçılığa karşı tüm ezilenlerin, tüm halkların beraberce birlikte yaşam mücadelesini verirken omuz omuza faşizme karşı sergilediği tavrı daha da güçlendirerek büyütmektir. Ülkemiz Türkiye'de Cumhuriyet'in kuruluşu öncesinden ve sonrasında ırkçılık, milliyetçilik, tek bayrak, tek millet, tek vatan parolası ile yok sayma, yok etme, soykırım yapma, katliamlar yapma şeklinde sürdü. Önce Ermenilere, Rumlara, Ezidilere, Süryanilere, Pontuslara ve sonrasında ise Kürt ulusuna, Alevilere yönelik bu katliamlar sürdü ve hepimiz de tanık olduğumuz gibi günümüzde de hala devam etmekte. Sevgili yoldaşlarım, bizler emekçiler, bizler ezilenler, bizler köylüler, işçiler olarak bugün ırkçılığın egemenler tarafından nasıl bir zehir haline getirdiğini, nasıl tüm dünya emperyalistlerinin ırkçılığı daha da güçlendirerek, daha da yaygın bir hale getirerek halklar üzerine nasıl zulümler yarattığına hepimiz her gün daha da acı şekilde tanık oluyoruz. Bakın, ülkemizde çok ağır bir süreçten geçiyoruz. Hepiniz Kürdistan'da, Türkiye, Türkiye Kürdistan'ında yaşatılan zulme, panzerlerin arkasında sürüklenen Hacı Lokman şahsında nice gençleri, on iki yaşındaki Cemile'nin bedenini, cenazesini derin dondurucularda tutan faşist bir zihniyete karşı Halkların Demokratik Partisi olarak bir seçim sürecinden geçtik.
yedi Haziran'daki altı milyonun iradesini yok sayan faşizm, yok sayan A K P hükümeti bir Kasım'da yine hırsızlığına, yine katilliğine devam etti. Peki yoldaşlar, bizler faşizmin zulüm politikalarını bilenler, T C'nin yıllardır yarattığı zulme karşı otuz üç kızıl gül damlasını, Suruç'ta katledilen yoldaşlarımızı, Ankara'da yüz iki şehit edilen canımıza karşı hepimizin, tüm devrimcilerin, tüm sosyalistlerin çok önemli bir borcu var. Bu borç ki sorgulamaktan geçer. Bu borç ki direnişten geçer. Bakın, parlamento, parlamento sistemi sorgulamanın ana merkezi değildir bizler için. Bizler sorgulamayı, bizler direnişi fabrikalarda, atölyelerde, köylerde işçi mücadelesinin, sınıf mücadelesinin olduğu her mevzide büyütmek zorundayız. Yoldaşlarım, morali bozmak yok. Çünkü faşizm bugün önce bizim umudumuza göz koymuş. Aşımıza, ekmeğimize göz koyduğu gibi mücadelemizi, kavgamızı en alt seviyeye çekmek için saldırılarını daha da büyütecek. Bizler bir Kasım'da, bir Kasım'ın sonrasında zaten biliyoruz karşımızda profesyonel hırsızların, katillerin, tecavüzcülerin, IŞİD çetelerini besleyen, o halkları zulmeden, bomba yağdıran o egemen sistemin zulümkarlığını. Peki biz ne yapacağız? Bugün ATİK tutsakları, arkamda resimlerini görüyorsunuz. Hepinizin bir şekilde tanıştığı, diyalog kurduğu ilişkiler. On yoldaşım ne için tutsak? Biz bir devrimcinin ana esas görevinin ezilenden yana olma şiarını Kaypakkaya geleneğinden bugüne değin inatla, kararlılıkla sahiplenmiş olan bir anlayıştan geliyoruz. Bugün zulüm Rojava'da, Şengal'de ise, Ezidi halkının üzerinde ise, Kürt halkının üzerinde ise elbette ki susmayacağız. Bizler mücadeleyi ezilen tüm halkların verdiği, faşizmin kan döktüğü her mevzide daha da güçlü bir şekilde ezilen halklardan yana olacağız. Hiç kimse bunun özrünü beklemesin. Çünkü bizler inadına ama inadına faşizme karşı omuzumuza derken bunu bir şiardan beslemedik.
Bizler Suruç katliamında enternasyonalist devrim mücadelesini Orta Doğu'da mesajlarıyla, kimlikleriyle, inadına özgür bir halkın mücadelesiyle sahiplenip şehit düşen o Suruç şehitlerine karşı doğru düzgün bir sorgulama içine girseydik eğer, Ankara katliamını belki de böyle acı yaşamayacaktık. Hepimizin bir sorumluluğu var, hepimizin bir görevi var. Parlamento her şey değildir, bir araçtır. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak Cizre'de, Şırnak'ta, Gever'de Kürt halkı katledilirken gidip orada inceleme yaptım Varto'da Ekin Van yoldaşımın çıplak bedeni yerlerde sürüklenirken sistemin, egemenlerin kadın kimliği üzerine, devrimci kadınların üzerine nasıl bir politika beslediğini, nasıl teşhir etme mantığı altında bizleri yok saydığını fark ederek mesajı aldık. Ama bizler mesajı inadına Dersim dağlarında direnen Özgüç yoldaşımdan, Hakan yoldaşımdan, Cengiz yoldaşımdan da aldık. Biz Arin Mirkan'ın, Kader Ortakaya'nın katledilişinin birinci yıl dönümünü birkaç gün önce geçirdik. Gencecik kadınlar üniversitelerden mezun olup çok rahat bir yaşam imkanı bile varken ellerinde kavgadan kaçmayan Kader'in, Sibel'in, Arin Mirkan'ın mücadelesini aynı dün Meral Yakarlar'dan aldığımız gibi Sakine, Fidan, Leyla yoldaşımın direnişiyle daha da umutlu büyüteceğiz. Varlı yoldaşımın verdiği kararlılıkla daha da büyüteceğiz. Çünkü bizler kadının yaşam, kadının özgürlük, kadının hayat olduğuna inananlarız. Boşuna çıkıp düşmanın karşısında, tomaların biber gazlarının karşısında jin jiyan azadi derken dökülen her kana verilen bir sorumlulukla davayı sahiplenenleriz. Bugün Merkel'in, bugün T C'nin işbirliğiyle benim on yoldaşımı tutsak eden zihniyet bilmelidir ki biz dün Amed zindanlarında direnen, Kızıldere'de biz buraya ölmek için geldik, dönmek için değil diyen Mahir Çayan'ın, Deniz'in, özgürlük ateşini yakan Mazlum Doğanların adımları olarak Pir Sultan'ın inandığı gibi sözümüzü söylemekten çekinmedik. Irkçılığa karşı bir olmak hepimizin boynunun borcu. Göçmenlerin yaşadığı zulme karşı hepimiz ortak sesi çıkarmak zorundayız.
Emperyalistlerin, işbirlikçilerin yarattığı çetelere karşı devrimci mücadeleyi sokaklarda, fabrikalarda, dağlarda, barikatlarda ve mevzilerde en kızıl günleri yaşayancaya dek büyütmek bizim Hacı Lokman Birliği'ye, on iki yaşını derin dondurucuda bedeni bekletilen Cemile'ye, Ekin Van yoldaşıma ve hala ve hala faşizmin hücrelerinde, tecritlerinde siyasi tutsaklarımızın varlığını yok sayıp onlara en ağır işkenceleri yaşatan, bir pırtık boyuyla bizi beyaz toroslarla korkutanlara karşı yaşasın halkların ortak mücadelesi, yaşasın devrimci dayanışma, yaşasın sınıf mücadelemiz ve sevgili yoldaşlar, inadına faşizme karşı Avrupa'mıza.
Çok teşekkür ederim.
Demire, kömüre.